Yedinci sınıfın önemli konularından biri olan ZARFLAR konusuna geçiyoruz. ZARFLAR konusu arkadaşlar sözcük türlerinden bir konudur ve en çok da fiillerle ilgili bir konudur. Sözcük türleri konusunu işlerken sınıfta, derste çocuklara bu konuyu öğrencilere anlatırken sözcük türlerini bir bütün olarak önce öğrencilere gösteriyorum ve orada şöyle bir benzetme yapıyorum arkadaşlar. İsim denince onun hemen önüne gelen sıfatı hiçbir zaman unutmayın. İsmi baba olarak düşündüğünüz zaman onun yanında duran, onu koruyan, kollayan, önüne gelen sözcüğümüz sıfattır. Zarf, e, fiil ise hareket halinde olduğu için onu bir anneye benzetiyorum. Annenin yardımcısı ise zarflardır. Onu çeşitli yönlerden etkileyen ve sözcük türlerini bir aileye, aileye benzettiğimiz zaman baba olmadığı zaman, yani isim olmadığında yerini zamir alıyor. Annenin yardımcısı zarflardır. Fiili de biz anneye benzeterek diğer e, sözcük türlerimizi de e, evdeki diğer fertlere benzetip bu şekilde konuyu işliyoruz. Şimdi ZARFLAR konusuyla ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken önemli noktalara değineceğim. Zarf denince arkadaşlar her şeyden önce cümle içerisinde bir sözcük türü olarak fiillerle ilgili olduğunu bileceğiz. Ama zarfların şöyle bir özelliği var. En çok fiillerle ilgilidir ama aynı zamanda sıfatları, fiilleri, fiilimsi ve kendi türünden olan zarfları da çeşitli yönlerden etkiler. Bu manada beş gruba ayrılıyor ZARFLAR. beş çeşittir arkadaşlar. Bunlar birincisi durum zarfı, ikincisi zaman zarfı, üçüncüsü yer yön zarfı, dördüncüsü miktar zarfı, beşincisi soru zarflarıdır arkadaşlar. Bunlar fiili, sıfatı, fiilimsiyi ve kendi türünden zarfları bu bahsettiğimiz başlıklar itibariyle etkiler. Durum zarfları nedir? Durum zarfı denince cümle içerisindeki hangi kelime durum zarfı oluyor? Arkadaşlar fiili tespit ettiğimiz zaman bakın ZARFLAR fiillerle ilgilidir. Cümle içerisinde önce fiili tespit edin, ondan sonra zarfı arayın. Burada verdiğimiz örnekte görüldüğü üzere arkadaşlar durum zarfı ile ilgili şurada bir örnek yazmışız. Nokta nokta koyarak cümlenin son iki kelimesini yazmışız. Kolayca çözdüm dediğimiz zaman bakın burada çözdüm kelimesi bir fiildir. Nasıl çözdüm sorusunun cevabı kolaycadır. Dolayısıyla kolayca burada zarfımızdır. Arkadaşlar şuradaki kolayca kelimesi durum zarfıdır arkadaşlar. Gelelim zaman zarflarına. İkinci zarf çeşidimiz olan zaman zarfları. İsmi üzerinde arkadaşlar çok da zorlamaya gerek yok. Fiili, sıfatı, fiilimsi zarfları zaman yönünden etkileyen cümle içerisindeki kelimeye biz zarf diyoruz arkadaşlar. Buradaki örneğimize bakacak olursak yarın Koşacak çocuklar geldi. Yani bir yarışma var. Koşacak çocuklar işte e, gelmiş oluyor burada. Yarın koşacak çocuklar geldi diyoruz. Özellikle bu örneği seçtim. Burada geldi bizim nedir? Fiilimizdir arkadaşlar. Biz zarfların tanımını yaparken ne dedik? ZARFLAR en çok fiilleri etkiler ama aynı zamanda zarfları, fiilimsileri ve sıfatları da etkiliyor. Şuradaki şu yazdığım sözcükler bunun için yazdım arkadaşlar. Şimdi burada dikkatle baktığımız zaman yarın koşacak çocuklar geldi dediğim zaman geldi bizim fiilimizdir ama direkt bu buradaki zarf geldiği değil de koşacak çocukları etkilemiş. Yarın koşacak çocuklar. Dolayısıyla şuradaki sözcüklere baktığımız zaman çocuklar isim, koşacak fiilimsi ve yarın yarın burada fiilimsi biraz daha çok etkilemiş. Ve zarfımız zaman zarfıdır, zamanla ilgilidir. Yarın burada fiilimsiyi etkileyerek hem fiili fiilimsiyi etkileyerek zaman zarfı olmuştur. Üçüncü zarfımız arkadaşlar yer yön zarfı. Yer yön zarfları arkadaşlar ismi üzerinde yukarı, aşağı, ileri, geri. Burada da bilmemiz gereken şey şu. Şu örneğe baktığımız zaman nokta nokta yukarı çıktı. Ahmet yukarı çıktı, Mehmet yukarı çıktı, onlar yukarı çıktı. Ne derseniz deyin, bir cümle, uzun uzun bir cümle de olabilir. Siz bur- burada neye bakacaksınız? Cümle içerisinde fiile bakacaksınız. Fiil etkileyen yer yönünden etkilenmişse yer yön zarfı diyeceksiniz. Burada görüldüğü üzere yer yönü belirtmiş ama fiili etkileyerek yer yönü belirtmiş. Bu da bizim yer yön zarfımız. Yukarı kelimesi burada yer yön zarfıdır. Burada diğer bir önemli husus, yukarı sözcüğü çıktı kelimesini etkilerken yukarıya çıktı dediğimiz zaman E A bildiğiniz üzere hal ekidir, isimlere gelir. Yukarıya dendiği zaman, yukarıya çıktı dendiği zaman o E A'yı aldığı zaman zarf olmaktan çıkıyor, isimleşiyor. Dolayısıyla bu ikisini karıştırmayın. Şuraya böyle yıldız koyun, not alın, yazın bunu bir kenara. Zaten soru çözerseniz sorularda bu şekilde Türkçe öğretmenleri soru hazırlarken buna benzer sorular hazırlıyorlar, soruyorlar. Birkaç soru çözdükten sonra konuyu net anlarsınız. Üçüncü zarfımız miktar zarfları arkadaşlar. Fiili miktar yönüyle etkileyen sözcüklerdir. Örneğimize bakacak olursak çok güzel kitap dediğimiz zaman burada kitap isim, güzel sıfat, çok bunu güzeli etkilemiş. Bakın buraya aldık, çok güzel kitap aldı da diyebiliriz. Bakın aldı dediğimiz zaman bu kitabın isim, güzel sıfattır ve şu tanımda, şu yukarıdaki tanımı unutmayın. Şu kelimeleri hep aklınızda tutun. Bakın ne demişiz? ZARFLAR sıfatları, fiilleri, fiilimsileri ve kendi türünden zarfları etkiliyor. Bakın burada çok kelimesi sıfatı etkileyerek aldı fiilinden biraz daha uzaklaşarak bu manada ne yapmış? Güzeli miktar olarak belirtmiş, çok yönüyle belirtmiş.
Ve zarfımız burada çoktur arkadaşlar. Soru zarfına gelince beş çeşit zarfımızdan bir, iki, üç, dört, beşincisi ne oldu? Soru zarfları arkadaşlar. Bunlar da fiilleri soru yönüyle etkileyen sözcüklerdir. Nasıl yıkayayım derken soruyor ama ne ile soruyor? Fiille, fiile yönelik soruyor. Şimdi burada şu şurada bir örneğimiz var. Önemli bir örnek arkadaşlar. Şurada iki tane cümle kurdum. Sorularda bu şekil sorulur arkadaşlar. Bir Türkçe öğretmeni olarak ben de soru hazırlarsam bu işte sıfatla zarfın arasındaki farkı öğrenci tam kavramış mı biliyor mu bilmiyorum manasında bir soruyu sorarım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şudur. Bir kelimenin sıfat mı zarf mı isim mi ne olduğu cümle içerisinde belli olur. Yani bir sözcüğü tek başına ele aldığımız zaman fiiller dışındaki tüm sözcükler zaten isim köklüdür. İsim kökenlidir daha doğrusu. O sözcükler diğer sözcüklerle etkileşime girdiği, onlarla birlikte bir cümle kurduğu zaman çeşitli adlar alıyorlar. ZARFLAR da öyle, sıfatlar da öyle. Güzel kelimesi tek başına isim soylu bir sözcük iken biz güzel elbise dediğimizde, güzel kitap, güzel masa dediğimiz zaman orada sıfat oluyor. İşte burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Sıfatla zarfı karıştırmayın. İyi adam iyi konuştu cümlesinde iyi kelimesi iyi adamın önüne gelerek onun bir sıfatını vermiş. Koştu kelimesini koşma eyleminin iyi yönünü ortaya koyduğu için de burada zarftır. Bakın burada birinci kelimemiz nedir? Birinci kelimemiz iyi adam burada sıfattır. Bakın bu burada sıfat. İyi koştu dediğimiz zaman fiil olduğu için burası fiili etkilediği için burada da zarftır arkadaşlar. Bakın bu isim. Şimdi bu iyi kelimesi aynı cümle içerisinde iki farklı türde kullanılmış. Böyle bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. Yani aynı kelime bir cümlede farklı iki türde kullanılmış diye sorulursa bu şekilde soruyla karşılaşabilirsiniz. Uzun adam uzun konuştu dediğimiz zaman da yine aynı şekilde arkadaşlar adam dediğimiz zaman burada bir isim var. Uzun onun bir sıfatıdır. Yine aynı kelime uzun konuştu dediğimiz zaman buradaki konuştu kelimesi fiil olduğu için nasıl konuştu dediğimizde uzun bu bir zarftır arkadaşlar. Bu, burada da zarfı ve e, sıfatı karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kağıdımızı çeviriyoruz. Aklımızda kalması açısından bir eldiven çizdim. ZARFLAR arkadaşlar eldiven baş parmaklarının ucuna yazarak durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar azlık çokluk zarfı ve soru zarfı olmak üzere beş çeşittir arkadaşlar. Durum zarfını bulmak için cümlede nasıl sorusunu soruyoruz fiile. Zaman zarfının sorusu ne zamandır? Yer yön zarfının sorusu ise içeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri gibi sözcüklerdir arkadaşlar. Miktar zarfını bulmak için ne kadar sorusunu soruyoruz fiile veyahut da fiil dışında bir sıfatı neyi etkiliyorsa o manada bir miktar belirtiyorsa O şekilde bulunur. Yani ne kadarla ilgili, ne kadarın cevabıdır. Soru zarfı ise niçin gelmedin, nasıl sıralayayım, ne gülüyorsun, ne zaman çıkacak gibi. Bakın bu fi, bizatihi soru burada fiilinle birlikte fiilin yanındaki kelimeyle oluşuyor. Yani bu niçin kelimesi başka bir yerde değil. Fiille birlikte bir sözcük grubu oluşturarak eğer soru oluşturuyorsa bu soru zarfıdır. Şuradaki niçin, nasıl, ne ve ne zaman soruları birer zarftır arkadaşlar. Zarflarla ilgili arkadaşlar ana hatlarıyla bilmemiz gereken bunlardır. Biraz daha değişik, böyle daha farklı, daha detaylı anlatan ım, kitaplar var mı? Var. Ama an, özünü bildikten sonra ne kadar soru değişirse değişsin, ne şekil bir soruyla karşılaşırsa karşılaşalım, tekrar e, bu özüne dönerek oradan yorum yaparak cevaplayabiliriz. Gereksiz ayrıntılara da girmeye gerek yok. E, yapmanız gereken biraz soru çözüp tekrar bu konuyu dinleyip kafanıza takılan bir yer olursa tekrar konuya dönüp bir daha izlemek. Ondan sonra soru çözerek, pekiştirerek bu konuyu öğrenirsiniz. Sınavlarda çeşitli şekillerde gelebilir. Konunun özünü bildiğiniz zaman soru ne şekil gelirse gelsin cevaplarsınız arkadaşlar. Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Çalışmaya devam ediyoruz.